Yanıyor bir gençlik uğruna düştüğüm bu yolda. Yolun sonu belki de sonum ama unutmayın buradayım hala. Hala, hala. Yanıyor bir gençlik uğruna düştüğüm bu yolda. Yolun sonu belki de sonum ama unutmayın buradayım hala. Hala. Söndü ciğerler bir sevda uğruna. Yeri geldi emanet koydular. Yeri geldi bir demet gül. Üzülme boşuna, dost sandığın kardeşlerin hepsi bir süt markası. Gün biter gece başlar. Söylesene bu ihanet yemiş yüreğim ne kadar yaşar. Elimde çayım, bir de sigaram, vuruyorum demine en dibine. Kazandım parayı herkes soruyor da, solan gençlik kimin umrunda? Her an her yerdeyim görmezseniz de, arıyor beni kimsin diye. Kado canım Kado, ayıktın mı? Yanıyor bir gençlik uğruna düştüğüm bu yolda. Yolun sonu belki de sonum ama unutmayın buradayım hala. Hala, hala. Yanıyor bir gençlik uğruna düştüğüm bu yolda. Yolun sonu belki de sonum ama unutmayın buradayım hala. Hala. Şimdi kime sorsan hepsi dız. Geldim neticeye birçoğu fıs. Benim öğlen yediğim yemeğim cız bız. Alayda fıs. İlk dostumdan ihanet, cumadan cumaya ibadet. Anamın duası, babamın gölgesi galiba ayakta tuttu hep beni. Yanıyor bir gençlik uğruna düştüğüm bu yolda. Yolun sonu belki de sonum ama unutmayın buradayım hala. Hala, hala. Yanıyor bir gençlik uğruna düştüğüm bu yolda. Yolun sonu belki de sonum ama unutmayın buradayım hala. Hala.